Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün full artı full azar dört videosuyla karşınızdayım. Öncelikle bazı arkadaşların söylemiş olduğu Ceyhun Hoca bizi unuttu sözüne karşılık Ceyhun Hoca kendini unuttu. Ceyhun Hoca çalışmıyor diyenler için Ceyhun Hoca saat on bir on ikilere kadar çalışıyor. Evini otel gibi kullanmaya başlamış. Kendi çocuğunu görecek kadar vakti yok. Ceyhun Hoca bizi düşünmüyor diyen arkadaşlar için de Ceyhun Hoca hasta hasta şu anda kamera karşısında ve bazı arkadaşlarımız için burada konuşmaya çalışıyor. Arkadaşlar L Y S yirmi dört günlük bir süre zarfı kaldı. Hala böyle birisinin sizi motive etmesini, hala sizin, size birisinin ışık olmasını istiyorsunuz. Arkadaşlar bu ışık ne zaman siz olmaya başlayacaksınız? Ne zaman çalışmaya başlayacaksınız? yirmi dört günlük süreyi çok güzel bir şekilde planlayamıyor musunuz arkadaşlar? Motivasyon videosu izleyerek üniversite sınavı kazanıldığı nerede görülmüş? İzlersin bir video, bu videoyu, geçersin ondan sonra dersin başına. Motivasyon videosu çekiyorsun, on binlerce izleniyor. Çok değerli, çok kıymetli videolar çekiyorsun, çok daha az izleniyor. Arkadaşlar burada bir samimiyetsizlik yok mu sizce de? Bu videoyu kapatır kapatmaz en son paylaştığım şu çok önemli olan videolara, özellikle işte M E B'in en son yayınladığı denemenin sorularına, ondan sonra işte da, e, sizin için hazırlamış olduğum üç tane deneme vardı, onların videolarına. Ya arkadaşlar en son paylaştığım videodan sonra geçen yaklaşık bir haftadan fazla zaman oldu herhalde. üç tane deneme yayınlamıştım ikinci defa. Bunların videosunu çekecek kadar vakit bulamadım ya. Gerçekten e, sinirlenmemek kendi açımdan söylüyorum mümkün değil ya. Yani tahammül bile edemeyeceğim kadar yoğunluk var. Çünkü şöyle düşünün, ben sadece arkadaşlar video çekmeye karşı da sizlere karşı sorumlu değilim. Ben evimdekilere karşı sorumluyum. Ben okuldaki öğrencilerime karşı sorumluyum. Okul dışındaki öğrencilerime karşı sorumluyum. Ona sorumlu, buna sorumlu, şuna sorumlu. Peki sen neye sorumlusun ya? Kendine karşı sorumlu olsan yetmiyor mu? Kendi başına çalışsan yetmiyor mu? Neden sürekli birileri seni motive etsin, birileri seni işte çalışmaya teşvik etsin diye düşünüyorsun ki? Ya tamam her zaman yanındayım. İşte çalışın diyoruz, şudur budur. Arkadaşlar bakın basit bir şey söyleyeceğim. Ben hastayım şu anda. İki gün işte sağdan soldan ne yapsak boğazımızın ağrısına iyi gelir, şudur budur falan. Hiçbir şey çare etmedi. Gittik işin uzmanına, doktora, ilaç verdi. Düne göre şu anda çok daha iyiyim. İnşallah yarın daha da iyi olacağım. Yani her işin uzmanından tavsiye almak lazım. Ben de size diyorum ki arkadaşlar, bu yirmi dört günün başlangıcı olan bugün de bildiğiniz her şeyi unutun. Sanki bugüne kadar hiç ders çalışmamışsınız gibi. Sanki hiç yaz tatili gelmeyecekmiş gibi. Sanki hiç Ramazan gelmeyecekmiş gibi. Sanki bu işi yapamayacağınıza olan inancınız hiç olmamış gibi.
yirmi dört günde ne yapılabilirse yirmi dört günde onu yapın arkadaşlar. yirmi dört günde çok güzel bir şekilde ders çalışılabilir. Zaten artık okula falan da birçok öğrenci gelmediği için zamanınızın neredeyse tüm vakti size kalmış. Basit bir şey söyleyeceğim. Ben iki bin bir senesinde üniversite sınavına girerken on altı Mayıs'ta izin alıp ondan sonra okula gitmemiştim. Çok iyi hatırlıyorum. Günde on dört saat rahatlıkla ders çalışabiliyordum. Bir insan günde on dört saat ders çalışabilir mi? Tabii ki çalışabilir. Başka işiniz gücünüz yok. Arkadaşlar benim gibi okula gidip orada ders vermek zorunda değilsiniz. Benim gibi okul dışına çıkıp ders vermek zorunda değilsiniz. Benim gibi her hafta sonu İstanbul'a gidip ders vermek zorunda değilsiniz. Tek yapmanız gereken şey ders çalışmak. E çalışın. Ben kendi işimi yapıyorum da siz neden kendi işinizi yaparken bu kadar zorunuza gidiyor? Arkadaşlar şu kalan zaman içerisinde bana sorarsanız artık böyle e, ders dışı videolardan falan uzak durup tamamen işinize yarayacak ders videolarına kenetlenin bakın diyorum. Bizim için çok önemli olan çıkmış sınav soruları biliyorsunuz arkadaşlar. Ben özel öğrenci nokta com'da iki bin on altı, iki bin on üç, iki bin on iki diye geriye doğru çıkmış sınav soruları arkadaşlar paylaştım. Çok güzel bir şekilde, düzenli bir şekilde arkadaşlar hiçbir yerde bulamayacağınız P D F şeklinde paylaştım. Bir tek iki bin on dört ve iki bin on beşi paylaşmadım. O da Ö S Y M daha önceden paylaşmamıştı diye. Onun arkadaşlar telifle şunla bununla falan uğraşmak istemediğim için. Yani ister, e, özel öğrenciden isterseniz başka yerden onları da tedarik edip onları da mutlaka çözün. M E B'in testlerini hep soruyorsunuz arkadaşlar. Yani tür integrali çözmedim ama onun dışında, e, hemen hemen hepsini çözdüm. Çok ciddi sayıda arkadaşlar doküman var elimizde. Denemeler yayınlamıştık. Geçen sene de iki bin on altı arkadaşlar L Y S denemeleri. Yine özel öğrenci nokta com'da hepsini koydum. Orada onlara da bakabilirsiniz. Yani şu saatten sonra yapmanızı istediğim şey öncelikle her gün bir kesin, eğer mümkünse iki tane matematik ve geometri denemesi çözmeniz. Onun dışında eksik olduğunuz ve kesinlikle ben bu soruları yapabilirim dediğiniz konuların arkadaşlar tekrarını yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. İçinizdeki enerjiyi keşfedemediğiniz sürece, e, başarıya odaklanamadığınız sürece sürekli biri size gelir bir şeyler söyler. Ceyhun Hocan sana iyi niyetle bir şeyler söyler ama sınavdan sonra gelen kişiler sana kötü niyetle, küçümsemek üzere kötü şeyler söyler. Aşağılar seni, küçümser, sen yapamazsın zaten biz senden bir şey beklemiyorduk der. Arkadaş o kadar zoruna gider ki çok üzülürsün ve geriye dönme şansın olmaz. Bırak ya, yirmi dört günde dış dünyayla bağlantını kes, bir şey olmaz, bir şey kaybetmezsin. Yapacağın tek şey yapacağına odaklan, kimseye umursama. Başarılı olmak için yirmi dört gün yeter mi? Yettiği kadar arkadaşlar, yettiği kadar. yirmi dört günde ben yirmi dört net attırsam fena mı ya? Arkadaşlar sizden ricam kalan bu son yirmi dört günü çok iyi bir şekilde değerlendirmeniz. Bu süre zarfında daha fazla video çekebilir miyim? Bunun için uğraşmaya çalışıyorum, buna kesinlikle emin olun. Öncelikle vakit bulabilirsem en son paylaştığım üç tane denemenin zaten birincisini bitirdim gibiydi, kolay olanı.
Diğer ikisinin de videosunu çekmeye çalışacağım. Elimden ne geliyorsa yapmaya çalışacağım. Siz de ne olursunuz elinizden geleni yapın. Piyasada saygıdeğer denemeler varsa arkadaşlar bildiğiniz, bilindik yayın evleri, Ö S Y M tipine benzediğini düşündüğünüz, forumlarda araştırıp gördüğünüz o denemeleri çözün. Mutlaka çıkmış sınav soruları arkadaşlar çözün ve yapacağınıza inanın. Yarın öbür gün başkalarına anlatacak başarı hikayeniz olsun. Ben yirmi dört günlük çalışmamda bu işi başardım değil ve o yirmi dört günün başlangıcı da bugün olsun. Videoyu kapatın ve çalışmaya başlayın. Hoşça kalın.